TikTok'ta böyle bir haber var arkadaşlar. Şu haberi size bir dinleteyim. Devamında ben de yorum yapmaya çalışacağım. Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve Yalova'daki elektrik faturaları bir İngiliz şirketine gidiyor.
Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve Yalova'da yaşayan 3 milyondan fazla abone 2 yıldan uzun bir süredir elektrik faturalarını arkamda görmüş olduğunuz bu İngiliz şirketine ödüyor. Evet, Güney Marmara'dan yapılan ödemeler Londra merkezli Actis adlı bu İngiliz yatırım fonuna gidiyor. Şu anda onların Londra'daki ofislerinin önündeyiz. Peki bu nasıl oluyor? Gazeteci Bahadır Özgür'ün gündeme getirdiği bu durumun arka planı şu. Bursa, Yalova, Balıkesir ve Çanakkale'deki elektrik dağıtım hizmetlerini sağlayan Uludağ Elektrik Dağıtım Şirketi daha önce özelleştirilmiş ve Limak tarafından devralınmıştı. Ancak 30 Mart 2022'de Limak bu şirketi tamamen Actis'e sattı. Yani Güney Marmara'nın önce özelleştirilen elektrik dağıtımı artık tamamen İngilizlerin elinde. Milyonlarca abone elektrik hizmet bedelleri, vergiler ve elektrik dağıtımının özelleştirilmesiyle faturanın neredeyse üçte ikisine tekabül eden dağıtım bedeli ücretinin hepsini aslında bu şirkete ödüyor. Bunu Limak'ın internet sitesinde yer alan 30 Mart 2022 tarihli basın açıklamasında da görmek mümkün. Açıklamada Actis adına konuşan bir yetkili ise gelecekte Türkiye'de benzer yatırımları yapmayı dört gözle bekliyor.
Değerli dostlar, ben de Balıkesir'de yaşıyorum yazları. Uludağ Elektriğe ödüyoruz faturamızı. Ama maalesef Uludağ Elektrik yabancıların elinde şu anda. Bilmiyorum, ben de tam yeni duyuyorum. Tabii bu şekilde bir açıklama gelmiyor bize. Üzgünüm dostlar. Gerçekten üzgünüm. Bu konuda yayınlar yapabiliriz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin halkının ödediği elektrik faturasının dışarı gitmesi, zaten elektrikler pahalı, su da pahalı. Bilemiyorum, üzgünüm. Ben araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu. Bu videoyu YouTube kanalımda yayınlayacağım. Hepinize 8 Ekim 2024. Hepinize güzel akşamlar diliyorum.